At bakalım içeri. Bravo. Aferin sana. Bunu da al. Bravo. Aferin benim oğluma. Güzel yapabiliyorsun bir tanem sen. Mama, evet. Al bakalım. Benim oğlum çok güzel yaptı ya. Bravo. Hadi tak bakalım. Mandalı tak. Mandalı tak. Gel beraber deneyelim. Hop. Hop. Ay, ay kaçtı. Hop. Hop. Gel bir daha yapalım. Son kez beraber. Evet, güzel açtın. Buradayız. Hoppa. Sen çok güzel denedin. Peki. Ver. Al bakalım, güzel denedin sen. Aa, çok güzel ittiriyorsun sen rampada. Uuu, aferin benim oğluma. Aa, çok güzel ya. Ay sen rampadan indiriyorsun. Bravo. Hadi sen bir alkış yap. Alkış yap. Alkış. Can alkışla. Evet, alkış. Çok güzel yaptın sen. Aa, ne yap? Önce biz bunu yapalım. Nereye koydun rampacasını? Ay oldu. Tak bakalım. Nerede acaba yeri? Olmadı. Tekrar tak. Hop taktık. Yuvarlak. Ver yaptım.
Oo! Bravo.
Aferin benim oğluma. Buraya takıyoruz bir tane. Hop gel bakalım. Aferin. Ne? Söyle. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Nerede arı? Arılar nerede? Arılar nerede? Nerede arılar? Bak burada. Evet, arımız. Ay sen çok güzel çevirdin sayfayı. Hadi bir daha çevir bakalım. Belki arı var mı? Eşle. Aferin sana. Peki sen bir de bunu eşle bakalım. Bekle. Eşle. Güzel eşle bir tane. Aferin sana. Güzel eşledin sen. Al bakalım. Hı, al bakalım. Dik dur. Hoppa. At bakalım.
<gasps> Bravo sana. Bravo. Uykusu yok uykusu. Al bakalım. <laughs> Aferin bir tanem. Bravo! Hepsini attık. Burada bir kedi var. Kedi. Aa, arılar nerede arılar? Arı vız vız vız. Sen de bak arı gibi giyinmişsin. Sarı sarı. Heh. Tut düzgün tut. Dur. Bekle. Heh. Koy bakalım. Aferin. Al bakalım. Onun üzerine koy. Bravo. Hadi yık bakalım. Yık. Bravo. Alkışla. Bendesin. Bak burada ne var? Hadi şimdi alkışla. Vereceğim ama önce alkışlaman lazım. Gel beraber yapalım. Alkış.
Böyle yap.
Böyle. Tut bakalım. Sen de benim gibi yap. Aferin, güzel denedim bir tane. Can sen de böyle yap. Sen de böyle yap. Hop, güzel denedin. Hadi bakalım tak bakalım bunu. Ay nerede acaba yeri? Aa. Aferin benim oğluma. <gasps> Vereyim, al bakalım. O kalsın. Sen bunu tak. Tak bakalım. Ay nerede onun yeri acaba? <gasps> Bravo sana. Vereyim. Al bakalım, tut. Aferin benim oğluma. Al bakalım, tut bakalım. Tak bakalım. <gasps> Aferin benim çocuğuma. Aferin benim bir taneme. Tak bakalım.
Aferin benim bir taneme. Aa, ver, güzel. <laughs> Güzel buldum. Döndürmeden yapabilirsin bir tane. Bravo! Ver bak bu. Bu. Ver. Ver. Al. Al bakalım. Böyle düzgün tut. Heh. Böyle mi tutacağım? Tamam. Hı. Yana yana. Böyle. Gel bakalım. Yan yana boyuyoruz bir tane. Yuvarlak çizmiyoruz. Tut bakalım. Hı, tut bakalım. Aa, Can, biz yine sarı seçtik, farkında mısın? Aa, güzel denedim bir tanem sen. Kuzu. Hoppa. Tak bakalım. Ay, nerede onun yeri acaba? Hadi tak. Aferin benim oğluma. Hı. Bravo. Hı hı. Bravo benim oğluma. Hı hı. Hı hı, güzel. Tamam, bunu tak bakalım. Yom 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 yom. Yıldız. Hadi tak bakalım. Hop. Evet, güzel. Devam et Minnoş'um. Takabilirsin bir tane sen. Dikkatli ol. Tak. Cancım takıyorsun. Çok güzel deniyorsun. Bravo sana. Al bakalım. Döndürmeden. Nerede yeri? Tak bakalım. Bravo sana. Ay döndürdük. Aferin benim oğluma. Hadi bunları üst üste koy bakalım. Hı hı. Ay bir daha deneyelim. Tekrar dene. Hı hı. Aferin. Hadi bir al bakalım. Aferin. Bravo. Ay. Biraz daha yakınlaştıralım seni. Aferin benim oğluma.
Aferin benim oğlum.
Bu da benim. Böyle yap. Buradayız. Böyle yap. Bakın. Böyle yap.
Aferin sana.